Duruyor. Cumhur İttifakı'nın kurulmasıyla tüm eleştiriler rafa kalktı ama ittifak öncesi yazılan kitaplar hala raflarda. AKP'nin yıkım bilançosu, 17-25 Aralık yolsuzluk süreci ve Cumhurbaşkanlığı seçimi kitapları bunlardan sadece birkaçı. 17-25 Aralık yolsuzluk süreci ve Cumhurbaşkanlığı seçimi başlıklı konuşmaların yer aldığı kitapçıklar 3 cilt halinde. AKP'nin yıkım bilançosu 16 Nisan 2017 referandumuyla anayasa ve sistem değişikliğine neden hayır dendiğini anlatan yayınlar. 12 Haziran sonrası ustalık dönemi tuzakları ismini taşıyan kitap.
Geçmişe bakışımız bugünü, bugüne bakışımız da geleceği şekillendirmekte belirleyici bir rol oynayacaktır.
MHP Genel Merkezi'ndeki sergide çözüm sürecine yönelik eleştirilerin de yer aldığı kitaplar da raflarda. Yıkım sürecinde AKP'nin son 2 yılı, müzakerenin sonu ihanet, bölünme başlıklı yayınlar. MHP bugün eski sözleri hatırlatan muhalefete tepkili ama genel merkezinde o sözleri herkesin görebileceği yerde tutuyor.